H D P'liler adına, halkımız adına kendisine hoş geldin, geçmiş olsun demek istiyorum bir kez daha. Altı gün sonra da olsa Anayasa Mahkemesi kararı nihayet yerel mahkeme tarafından görüldü ve hukukun gereği yerine getirildi. Aslında altı gün boyunca hürriyeti tahdit suçu işlenmeye devam ediyordu. Biz Ömer Faruk Gergerlioğlu vekilimizle ilgili meclise karar geldiğinde de, okunmadan önce de, okunduktan sonra da bu kararın, mahkumiyet kararının, yerel mahkemenin verdiği kararın kesinlikle haksız, hukuka aykırı olduğunu, siyasi bir karar olduğunu ve vekilliğin düşürülemeyeceğini, düşünce ve ifade özgürlüğü kapsamında olduğunu defaten söyledik. Ancak bunu dinlemediler, dinletemedik. Ve o gün söylediklerimiz kabul edilseydi, bugün Anayasa Mahkemesi kararının sonucu olarak bir daha mecliste bu okunmak durumunda kalmayacaktı. Şunu demeye çalışıyorum. üç ay meclis Anayasa Mahkemesi'ni beklemeliydi. Çünkü devam eden bir yargı süreci vardı. Bildiğiniz üzere Anayasa Mahkemesi on beşe bir, on beşe sıfır pardon, e, kararla, oy birliğiyle yani siyaset yapma hakkı ve düşünce ifade özgürlüğü başlıklarında ihlal kararı verdi. Ömer